on yedi Ağustos depreminin yıl dönümünde İstanbul Ataşehir'deki deprem tırı simülasyonunda o gün yaşanan yedi virgül dört büyüklüğündeki deprem yeniden canlandırıldı. Dolap, mobilya gibi eşyaların duvara sabitlenmesinin ne kadar önemli olduğu bir kez daha gözler önüne serildi.
Deprem konteynerleri hazır, toplanma alanları belirlendi. Arama kurtarma ekipleri tüm çalışmalarını tamamladı. Olası depremde yaşanabilecekler de simülasyonla gösterildi. yirmi beş yıl önce yaşanan on yedi Ağustos Gölcük depreminin yıl dönümüne bir kala İstanbul'daki beklenen büyük deprem için Ataşehir'de hazırlıklar sürüyor. İlçenin risk haritası çıkarıldı ve on yedi mahalleye deprem konteynerleri yerleştirilecek.
Başlangıç olarak üç mahalleye yerleştireceğiz. Kayışdağ Mahallemiz, Mustafa Kemal Mahallesi ve Barbaros Mahallesi'ne yerleştireceğiz. Tamam. Amaç olası bir afet durumunda ilk anda mahallenin bunun kapakları kırarak içerideki basit arama kurtarma malzemesiyle müdahale etmesini sağlayacağız. İçerisinde çekiç, kazma, kürek, e, jeneratörün kırıcısı olan malzemelerle donanmış durumda.
Bunun yanında toplanma alanları da belirlendi ve son olarak vatandaşlara evlerindeki yıkılabilecek eşyaları duvara sabitlemeleri önerildi.
Şimdi bizim bulunduğumuz yer güvensiz oda. Ee, eşyalar sabitlenmemiş durumda. Yan taraf güvenli oda. Orada pek bir şey devrilmiyor. Güvenli. Ama tabii biz güvensiz odada olacağız. yedi nokta dört şiddetindeki deprem nasıl yaşandı doksan dokuz yılında? Ee, onu bir canlandırmalı olarak bu e, deprem simülasyon tırı diyorum. Tırında e, göreceğiz. Şimdi e, başlatabiliriz simülasyonu. Depremin birebir hissettirmek. Allah! Bakın bütün kitaplıklar, eşyalar hepsi devriliyor. Sabitlenmediği için yedi nokta dördü doksan dokuz yılında Gölcük'te yaşanan depremin aynısı şu anda. Bakın güvenli odadaysa her şey sabitlendiği için devrilen herhangi bir eşya ya da bir tehlike yok.
Olası deprem sonrasında insanların duyamadığı, göremediği ve erişemediği yerlerdeki insanları arayıp bulmak içinse özel eğitimli dostlarımız görev için hazır olacak.
Köpeklerin e, duyuları, koku duyuları bizden çok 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 daha üstündür. Yani bir çatlaktan insan kokusu sızdığı zaman o çatlağı burnuyla gösterir ve burada olduğu hani bize arkadaşlar hani bu kişi buradadır sistemini, yani şöyle bir şey söyleyeyim, kuyruk sallamasıyla, havlamasıyla bunu bize belli eder.
Güneş de çok kaldı. Bitirelim.
Tamam, nasıl isterseniz.